Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Belki de Pokemon'da bana bugüne kadar en çok sorulmuş Pokemon'lardan biri bu. Bugün bu Pokemon akınındayız. Gönderen arkadaşa da çok teşekkür ediyorum. Zaten birçoğunuz tanıyor. Hem Discord'un moderatörü hem de benim bu oyuna başladığımdan beri ilk arkadaşlarımdan biri, oyundaki ilk arkadaşlarımdan biri Mehmet'e teşekkür ediyorum gönderdiği için. Şimdi bu Pokemon'a Mega ve oyundaki neredeyse en güçlü Pokemon'lardan biri olduğu için mutlaka kalabalık bir şekilde girin dostlar. Oyun çok kasıyor. Birazdan kendine gelir. Zaten bugünlerde sürekli bu kasmadan şikayet ediyorum. Oyundaki en güçlü Pokemon diye geçiyor. Ya da en sevilen Pokemon da diyebiliriz. Ama sevilen konusunda gerçekten oyundaki en sevilen Pokemon'lardan biri. O yüzden ben de almak istiyorum ve oyun da bunu biraz biliyor olmalı ki, ya da film bunun mega evrimini böyle normal bir mega evrim gibi değil de işte özel bir taş aracılığıyla yapıyor. Yani farklı olduğunu oyun da kabul etmiş durumda bu Pokemon'un. O yüzden bunun akınlarına bol bol gireceğiz. Bol bol bu Pokemon'dan almaya çalışacağız. Umarım Shiny'sini alırız. Alırsınız dostlar. Shiny'si siyah ve çok güzel görünüyor. Ben de bunun dışında bunu da alacağımı düşündüğüm için bunun dışında bende iki tane daha var. Bu arada bizi harcadı. Pokemon'ları harcadı gerçekten. Sıkıntı yok ama 9 kişi girdik. Her türlü alırız. Bunun dışında bende 2 tane var. Bununla birlikte 3 olacak. Umarım alırım. Ama Shiny ya da güçlü bir tane istiyorum. Çünkü Pokemon'u kullanmak istiyorum dostlar. Bu arada ben kaçmayı çok kullanmıyorum burada. Oyun zaten baya bir kasıyor. Kaçmada da çok böyle başarılı olmuyor o yüzden. Ben normal Pokemon'ların gücünü kullanarak ve kendi savunmalarını kullanarak düz saldırılar yapmayı tercih ediyorum. Zaten oynarken anlatmak da ayrı bir zor olduğu için ikisini bir arada idare edemiyorum zaten. Pokemon çok güzel görünüyor bu arada. Gerçekten mitolojik bir yerlerden fırlamış gibi bir Pokemon. Güçlü bir ejder Pokemon'u. Mega evriminde şu an zaten ejder ve uçan görünüyor. Normal hali de ejder ve uçan olması lazım. Ona şimdi çıkar çıkmaz bakacağım. Belki de sadece ejder olabilir dostlar. Yakalaması umarım çok zor değildir. Böyle bir Pokemon'un kaçmasını istemem. Evet, şu an ben de zaten onun evrimleşmemiş haliyle saldırıyorum. Ama evrimleşmemiş haliyle mega evrim hali arasında gerçekten çok ciddi farklar var. Mega evrim hali Pokemon'un inanılmaz güzel. Umarım isteyen herkes alır. Umarım herkes de bol bol Pokemon'dan olur dostlar. Muhtemelen şimdi bitecektir zaten. Ama şöyle 7-8 kişiden aşağı bence girmeyin. Zorlayabilir. Neredeyse bütün Pokemon'larımıza tek attı çünkü.
Yaklaşık 3 dakika sürdü maçı. Bu bayağı uzun bir süre. Evet, normal hali bir yılandan daha farklı değil. Ama mega evrim hali gerçekten çok güzel Pokemon'un. Şöyle bakalım. Zaten görev vardı. O görevi de ayrı bir video halinde atacağım. Çok fazla, çok az enerji aldık bu arada. Normal hali geldi. Sıkıntı yok. Bunun normal haline de ihtiyacım var benim. Pokemon çok büyük görünüyor. O yüzden atağının kolay olacağını düşünüyorum. Umarım beni çok yormaz. Daha önce aldım. Evet, bir tık daha hızlı atarsam rahatlıkla mükemmel atılabilecek bir Pokemon bu arada. Ama tek topla geldi. O da çok ilginç. Şimdi Meteoroid ben aldım. Nasıl aldığımı farklı bir videoda anlatacağım zaten. Farklı bir videonun konusu. Ama IVC iyi gelmediği sürece ben Pokemon'u zaten mega yapmayı düşünmüyorum. Ya da elimdeki en güçlüsüyle mega yaparım. Herkesin eline sağlık diyorum. Umarım akınlara devam ederiz. Ve Pokemon'dan almaya devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Takipte kalın. Tekrardan merhabalar dostlar. Yine akındayız. Yine tabii ki aynı Pokemon akınındayız. Bunu bugün bol bol alacağız. Bunları Shiny'sini alana kadar devam diyebilirim. Ama Shiny'sinden ziyade ilk defa bir Pokemon'un Shiny'sini değil de daha çok güçlü olanını istiyorum ki kullanabilmek adına. Bunu çünkü mega evrim yapacağım ve Pokemon'u güzel bir şekilde kullanmak istiyorum. Bayağı bir bilet aldım. Daha da almaya devam edeceğim. Bu Pokemon'dan bol bol almayı planlıyorum şimdilik. En son bunu Mew'de yapmıştık sanırım. Pardon, Mewtwo'da yapmıştık. Mewtwo'da böyle bayağı bir almıştık. Yaklaşık 15-20 tane falan almıştık. Orada da maksimum 98 IV'yi görmüştük. O bana yeterli. Mega evrimini bunun tamamen bu akınlar bittikten sonra yapacağım dostlar. Bu akınlar bitecek ve elimde kalan en güçlü Pokemon'u yapacağım. Eğer tabii ki 100 IV'liği gelmezse. Eğer 100 IV olana gelirse de direkt yaparım zaten. İlk turda çok kolay yakalandı bu arada. Şu an nasıl olur bilmiyorum ama eğer bu kadar kolay yakalanıyorsa Pokemon gerçekten çok iyi. Çünkü bu kadar uğraştıktan sonra Pokemon'un bir de üstüne zor yakalayınca maalesef tadı kaçıyor. Tadı kalmıyor. O yüzden umarım hemen yakalanır bu arkadaş. 10 kişi, az önce 9 kişiyle girmiştik. Şimdi 10 kişiyle girdik ve gayet rahat alabiliyorsunuz dostlar 10 kişiyle. Evet, 10 kişiyi bulmak zor diyebilirsiniz. Bunun için de Discord hesabımıza gelip buradan toplanıp rahatlıkla alabilirsiniz. Zaten bu Pokemon'a kolay kolay hayır diyecek herhangi birini bulamazsınız. Pokemon'u şu an herkes istiyor. O yüzden Pokemon'a girmek için 10 kişiyi kolay bir şekilde bulabilirsiniz dostlar.
İyi gidiyor. Daha yarı çeyreğinde Pokemon'u bitirmiş durumdayız. Bu arada çok sert vuruyor dostlar. Az önce de yaklaşık 3 seri Pokemon'umu yedi. Şimdi de öyle. Bir seriyi tamamen bitirdi, birinci seriyi. Neredeyse özel atağında tek atıyor diyebiliriz. Evet, bunu atamadı ama normalde tek atıyor diyebiliriz dostlar. Gerçekten güçlü Pokemon. Görüntü itibariyle de çok güzel. Evet, bitmek üzere. Bu da yaklaşık 2,5-3 dakika arasında sürdü. Az önce 9 kişiydik, şu an 10 kişi. 10 kişinin farkı gerçekten hissediliyor bu arada. Tabi girdiğiniz arkadaşların gücü de önemli, kullandığı Pokemon'lar da önemli ama hani 10 kişinin farkı gerçekten hissediliyor. Mega ile ilgili sorunuz olacaksa Mega Pokemon yapıyorsunuz dostlar. Pokemon'u 8 saat içinde geri dönüyor ama bu Pokemon'u özel bir taşla yapabiliyorsunuz sadece. Evet, güzel. 19 güçlü saldırı yapmışım diye bildiri geldi. Gayet iyi. Şimdi Pokemon'umuza altın Raspberry'yi veriyoruz. Şöyle işaretliyoruz. Küçültüyoruz dostlar. Bu arada halkası sarı çıktı. Yani normalde bu tarz Pokemon'ların halkası kırmızı çıkar ama bunun sarı çıktı. Atışı çok kötü yaptım bu arada. Çok çok kötü bir atış yaptım. Kabul ediyorum. Diğer turda çok antrenman yaptırmadı. Çünkü tek seferde geldi. O yüzden şu an nasıl atacağımı bilmiyorum ama şu an daha iyi atacağımı düşünüyorum. Evet. Full güç ortaya doğru atıyorsunuz dostlar. Tam güçlü atmanız gerekiyor. Yine kötü bir atış ama yine yakalandı. Bu Pokemon'un garip bir şekilde yakalanası var dostlar. Bu Pokemon gerçekten kolay yakalanan bir Pokemon diyebiliriz. Şöyle yapalım. Evet, elimdeki bunlar şu an 4 tane var. İkisi şu andan, diğer ikisi daha önceden. İlk yakaladığım buydu bu arada. Ve şu an şimdilik aralarında en güçlüsü bu. Ama daha güçlüsünü alana kadar devam edeceğiz. Bu arada görevleri yapmaya da devam ediyorum. Görevleri yapacağız. Dostlar, Metroidlerimizi almaya çalışacağız. İyi seyirler dilerim.